Nuray Hanım, siz söylemiştiniz. Turgut Altınok'la Mansur Yavaş'ın bir ortak noktası var mı? Var. İkisi de Melih Gökçekzede demiştiniz. Bu sözü çok <laughs> sevdiğim için sürekli tekrarlıyorum ama Turgut Altınok'la Melih Gökçek birbirini takip etti. Hatta Turgut Altınok Anka Park'ı işte övdü, bir yandan hani eleştirdi ama destekleyeceğiz, büyüteceğiz minvalinde de konuştu. Yani belli ki bir Gökçek desteği de geliyor <laughs> Turgut Altınok'a gibi bir durum var. Ama riskli gördüğünüz yerler var mı? Sadece bu grafiğe bakarak değil, sizin gözlemlerinizi de soruyorum.
Ya şimdi şöyle, bu seçim hiç kimse için kolay bir seçim değil.
Mansur Yavaş için de.
Özellikle, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi için hiç kolay bir seçim değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu seçime çok farklı koşullarda kendi özel durumundan kaynaklanarak, kendi özgün durumundan kaynaklanarak biraz evvel de biraz bahsettik, bir şekilde gidiyor.
Hı hı.
İkincisi, iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse çok geniş, yani ülkücüsünden milliyetçisine, dindarından muhafazakarına, Kürdünden sosyalistine kadar her kesimi e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyaset başarısı zaten onun üzerine tartışılıyor. iki bin on dokuz seçimi Millet İttifakı'nın Sayın Meral Akşener'in ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun öncülüğünde çok geniş bir ittifaka yol açtı.
Hı hı. Hı hı.
Ve o ittifak e, yirmi beş yıl sonra hem İstanbul hem Ankara hem de birçok belediyenin Millet İttifakı'na veya Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazanılmasına neden oldu. Bu çok önemli bir ittifaktı. Ne yazık ki bu ittifakın önemi yeterince kavranamadı, yeterince değer verilemedi ve şu an geldiğimiz noktada da ortada ittifak olmadığı gibi çok ciddi bir kamplaşma. İşte bugün Sayın Meral Akşener'in son zamanlarda bugün de devam etti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve ittifaka yönelik yaptığı eleştirileri görüyoruz.
Peki Mansur Yavaş zorlanacak mı?
Şimdi evet, şimdi burada e, geldiğimiz zaman biraz evvel de konuştuk. E, şu anda bakın biraz evvel de söyledim, tekrar edeyim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Mansur Yavaş, Sayın Mansur Yavaş, İstanbul'da Sayın Ekrem İmamoğlu yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı değil, aynı zamanda İYİ Parti'nin de belediye başkanı, Millet İttifakı'nın belediye başkanı.
Evet, Millet İttifakı'nın da. Evet. Evet.
Ve beş yılda bu böyle geldi. Şimdi geldiğimiz noktada Ankara üç ayrı bir seçim bölgesi de.
Hı. Evet.
Ee, Ankara'nın üç ayrı seçim bölgesinin üç ayrı özelliği var. Ama bütün bu özelliklerine baktığımız zaman e, Mansur Yavaş'ın daha önde olduğunu görüyoruz. Zaten genel olarak da böyle bir, çünkü e, genel olarak iki seçim, yani iki bin on dört ve iki bin on dokuzda geçmişte Melih Gökçek'ten Ankara'yı kurtarmak için Ankaralılar ittifak etti.
Hı hı.
Sonrasında bu ittifak iki bin on dokuzda daha geniş siyaseten de bir şekle geldi. Şimdi Turgut Altınok çok uzun zamandır Büyükşehir Belediye Başkanlığı isteyen bir isimdi. Ama e, Keçiören'de kendi kurduğu hakimiyet aslında e, se, şöyle e, Turgut Altınok, Sayın Turgut Altınok klasik bir AK Partili belediye başkanı değil.
Keçiören'de de seviliyor.
AK Parti ile o anlamıyla da çok organik ilişkisi olan bir şey değil.
Evet.
Hatta ben şu konuda bir şey de yazmıştım. Bence e, AK Parti Ankara'da seçim kazanma ihtimali en zayıf olduğu yerlerden bir tanesi.
Hmm.
Dolayısıyla e, seçim kazan zaten AK Parti'nin bütün stratejisini İstanbul üzerine kurmuş vaziyette. Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önemsiyor İstanbul'u. İstanbul'u kazanmak için her şeyi yapacak, her yola girecek. Ankara'da Sayın Altınok'un aday gösterilmesiyle aslında bence bir yönüyle Altınok'tan kurtulma planı da bu.
Hmm.
Çünkü şu anda şu anda Keçiören artık Altınok'un belediyesi değil ama Sayın Altınok çok uzun dönemdir Keçiören'de e, işte tartışılan, konuşulan, kimi tar- büyük bir kesim tarafından da işte aldığı oydan dolayı da görüyoruz.
Tasfiye planı diyorsunuz.
E, beğenilen bir belediye başkanı. E, şu anda ama AK Partili bir belediye başkanı Ankara, Nuray Hanım daha iyi biliyor Ankara'yı. Yani Sayın Turgut Altınok'a klasik bir AK Parti belediye başkanı ve Keçiören Belediyesi'ne de klasik bir AK Partili belediye demek mümkün değil.
Peki.
Dolayısıyla bu, bu çıktı ellerinden.
Hı hı.
Şu anda e, Sayın Altınok'un e, Mansur Yavaş karşısında şansı çok zayıf bence.
Peki.
E, çünkü Ankara'da toplumun büyük kesimi tarafından Mansur Yavaş'ın belediyeciliği destek görüyor.
Destekleniyor. Başkanız diyorlar, başkanım diyorlar. E, buyurun.
Sadece bir şey ilave edeceğim. Hem Nuray, tabii tabii Ankara yok yok.
Ankara'yı konuşacağız ama zaten.
Hem Nuray hem, hem İmam Bakır şeyi söyledi.
Devam edeceğiz.
E, Çok sayıda İyi Partilinin şu an e, yani yönetici düzeyinde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığını söyledi.
Evet, evet. İkidir söyleniyor.
Yarın Turgut Ol, Turgut Altınok kazansa bunlarla çalışır mı? Çalışmaz.
Bilemiyoruz. Şimdi hızlıca,
Çalışır.
Çalışmaz. Hayır,
peki.
Bir, bir bilgi daha
onun için bunlar, onun
Hızlıca geçeyim.
vererek geçeyim.
için bunlar Mansur Yavaş'a
E,
Zaten AK Parti konuşmayı
Çalışır,
hayır hayır
çalışır.
çalışır.
sürdüreceğim, merak etmeyin.
şöyle Ankara hayır hayır
Hayır, Mansur Yavaş'a çalışır bunlar demek için.
Anladım.
Ankara'da yani C H P tartışmaları da yapılıyor ya. Ankara'da biliyorsunuz e, Ankara adayları da açıklandı. beş ilçe M H P'ye bırakıldı. Bunu da not edeyim yani.